Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.
Merhabalar arkadaşlar. Diyanet T V ekranlarında Bir Çocuk Bir Dünya ile karşınızdayız. Siz ekran başındaki sevgili çocuklar, stüdyodaki çocuklar, ben Emre abiniz ve sevgili dünyamız bugün eğlenceye hazırız. Güzelce oyunlar oynayacağız, burada tanışacağız ve bol bol eğleneceğiz. O zaman herkes hazırsa ne yapıyoruz? Programımıza Bir Çocuk Bir Dünya'ya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tanışma oyunumuzla sizleri tanıyalım. Kimler kimmiş, kimler neler yapıyormuş, kimler kaç yaşındaymış bunu görelim. Şimdi Zahit Bey sizi alacağız ama buraya gelirken ne yapıyorsunuz? Mutlaka dünyanın elini tutuyorsun. Neden? Buraya takılıp düşmeyelim. Zahit Bey şöyle kocaman bir alkış alabilir miyiz? Zahit'ciğim dünyanın elini tuttun ve güzelce buraya geldin. Hoş geldin. Şimdi mikrofonu da sana göre şöyle biraz düzeltelim. Tamamdır. Şimdi Zahit'ciğim dediğim gibi ben sana sorular soracağım. Sen de soruları cevaplayacaksın. Bunu yapabilir misin? Söyleyebilirsin. Bunu yapabilir misin?
Yapabilirim.
Yapabilirsin. Çok güzel. Biraz daha yüksek konuşabilirsin. Merhabalar. Mesela isminiz nedir?
Zahit Emin.
Zahit biraz daha yüksek. Çok güzel söyledin çünkü. Biraz daha yüksek.
Zahit Emin.
Heh, Zahit Emin'cim kaç yaşındasın?
Altı.
Altı. Gayet güzel. Peki bir şey sormak istiyorum sana. Altı yaşındasın. Senin en sevdiğin renk nedir?
Kırmızı.
Kırmızı ya. Çok güzel bir renk. Peki bize bu alanda kırmızı renkli bir şey gösterebilir misin? Kırmızı. Herhangi bir şey göster ve dokun. Gösterebilirsin. Mesela ben bir tane sana kırmızı göstereyim mi? Mesela üstüne durduğun şey kırmızı. Bu kırmızı. Bize başka kırmızı bulabilir misin? Bul ve göster. Hiç fark etmez. İstediğin yeri gösterebilirsin. Eğer bulan... Anne nerede? Söyleyebilirsin. Ne gösterdin bize?
Bayrak.
Bayrak. Tebrik ediyorum. Peki Zahit'ciğim en sevdiğin hayvan?
Köpek.
Köpek. Bir köpek taklidi alabilir miyim?
Havav.
Hav hav. Bir daha yap bakayım.
Havav.
Hav hav. Peki büyüyünce ne olmak istersin? Hangi mesleği yapmak istersin?
Doktor.
Doktor. Gayet güzel. Peki bir şey sormak istiyorum sana. Ya doktorlar ne yapar?
Hastaları iyileştirir.
Hastaları iyileştirir. Şimdi ben hastalandım. Sana geldim. Doktor bey merhabalar. Benim karnım çok ağrıyor, burnum çok ağrıyor, kulaklarım bile çok ağrıyor dedim. Beni iyileştirir misin?
İyileştiririm.
Doktorumuza bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki doktor bey, Zahit Bey bize bugün ne hazırladınız? Kevser suresini hazırlamışsınız. Okumak ister misiniz? Buyurun sizi dinliyoruz.
İsterseniz başlayabilirsiniz. Bismillah deyip başlayabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'tayna kavkesel ve salli bi rabbike venhar inne şaneke huvel ebter.
Çok güzeldi. Tebrik ediyoruz. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler. Zahit'ciğim, dünyanın elinden tutuyorsun ve dikkatli bir şekilde yerine geçiyorsun. Tebrik ediyoruz. Ve sıradaki arkadaşımız Alya. Alya Hanım'ı alkışlarla alıyoruz. Dünyanın elinden tut. Geçtik bakalım. Hoş geldiniz hanımefendi, hoş geldiniz. Hemen mikrofonu size göre ayarlayalım. Bir saniye. Şöyle. Ay daha da indirmem gerekiyor. Hmm, şöyle yaptık. Çok güzel. Birazcık yaklaş tatlım. Tamamdır. Uygundur herhalde. Başlıyoruz. Daha demin Zahit Bey'le bir oyun oynadık. Bunu size de oynayabilir miyiz? Oynayabilir miyiz? Bir konuş bakalım mikrofona.
Evet.
Evet. Şurada durabiliriz. Çok azıcık geri. Teşekkürler. Merhabalar hanımefendi. İsminiz? Mikrofona. Hah. İsminiz?
Nüperdalya.
Kız bu kadar yapma. Olduğun yerde söyleyebilirsin. İsminiz?
Nüperdalya.
Alya. Kaç yaşındasın?
Beş.
beş, bir, iki, üç, dört, beş. Ah, ah, dünyada beş yaptı. Dünyaya bir çak yapar mısın? Bir çak yap bakalım. Tebrikler. Peki hanımefendi bir şey sormak istiyorum. En sevdiğiniz renk nedir?
Pembe.
Pembe. Bize pembe renkli bir şey bulabilir misin?
Kuş.
Kuş. Ah geveze kuşlar. Burada bir kuşumuz var. Burada konuşan bir kuşumuz var. Efendim. Sen ve ben mi diyorsun? Sen susuyorsun, ben konuşuyorum. Geveze kuş ben olurum tabii ki. Aha, ay nasıl gülüyor tipe bakın ya. Güldükçe kendi oynuyor. Çok güzel. Teşekkürler dünya. Çok komik gülüyormuşsun ya. Peki Alya'nın bir şey daha sormak istiyorum. En sevdiğiniz hayvan. Mikrofona söylüyoruz.
Kedi.
Kedi. Bir kedi taklidi alalım. Kediler nasıl ses çıkartıyor?
Miau.
Bir daha.
Miau.
Çok doğru bir taklit yaptım. Bak dünya gerçek kedi var zannediyor. Bir daha miyavla.
Miau.
Dünya ne arıyorsun? Pisi pisi mi arıyorsun? Ah evet bak oraya gitti. Ben gördüm o taraflara gitti. O, o tarafta. Bir daha yap, bir daha yap.
Miau.
Bir daha yap, bir daha yap.
Miau.
Dünya bulabildin mi kediyi? Bulamadın değil mi? Bulamazsın çünkü Alya yapıyor. Alya bir daha yap miyav.
Miau.
Aferin sana. Ya o git kedi değil, o insan. O kadar gerçekçi yapıyorsun ki seni kedi zannetti. Alya bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki Alya'cığım en sevdiğin yemek nedir? En sevdiğin yemek?
Pilav.
Pilav. Hmm. Peki pilav neyden yapılıyor biliyor musun? Nasıl yiyoruz pilavı? Pilav nasıl yapılan bir şey? Mesela rengi nedir pilavın?
Beyaz.
Beyaz. Hmm, o zaman pirinçten mi yapıyoruz pilavı?
Evet.
Evet. Bir su koyuyor muyuz içine?
Evet.
Hmm, biraz pişiriyoruz. Sonra afiyetle yiyoruz değil mi? Evet, çok güzel. Demek karnımız acıkmış. Aa, dünyanın acıkmış. Böyle böyle sallanıyor. Canım pilav çekti. Dünya, pilav seven dünya. İlk. Vallahi harika. Peki Ali Hanım bir şey daha sormak istiyorum. Büyüyünce ne olmak istersin? Büyüdün, kocaman oldun. Hangi mesleği yapmak istersin?
Da, da,
Doktor. Doktor. Zahit Bey sizin mesleğinizden. O da doktor olacakmış. Peki biz hastalandık. Yanına geldik. Bizi iyileştirir misin?
Evet.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Oturduk, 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 oturduk. Peki siz değil hanımefendi, gel gel gel, sana demedim, affedersin. Gel. Şimdi sen bugün bize selam şiiri hazırlamışsın. Bunu okuyabilir misin bize?
Evet.
Evet, o zaman sizdeyiz. Buyurun mikrofon.
Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bu ne güzel kelam, yaşasın İslam. Elimizde Kur'an, kalbimizde iman. Bir Allah'a inanan Müslümanım Müslüman, elhamdülillah Müslüman.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Dünyanın elinden tuttun ve dikkatli bir şekilde aşağı indin. Teşekkür ederiz. Evet, sıradaki arkadaşımız kim? Gülce. Kocaman bir alkış alıyoruz. Gülce'yi buraya aldık. Dünyanın elinden tutuyorsun. Dikkatli bir şekilde çıkıyorsun. Ah, hanımefendimiz sizin boyunuza bunu ayarlamamız gerekiyor. Şunu biraz kaldıralım. Hmm. Oldu, çok güzel oldu. Peki, daha demin arkadaşlarımızla oynadığımız oyunları sizle de oynayalım mı? Oynayabilir miyiz?
Evet.
Evet. O zaman biraz daha yüksek söylüyorsun. Merhabalar. İsminiz?
Gülce.
Gülce. Gülce kaç yaşındasın? Beş. Hmm, bir, iki, beş buçuk.
Ama beş buçuk.
Bir beş buçuk yap bakalım dünya. Oradan beş yapıyorsun. Ya bir, iki, üç, dört, beş. Bir de bıçık. Yarım yaş var. Bir çak yap bakalım dünyaya. Hop, aferin sana. Peki Gülce'ye sana bir şey sormam lazım. En sevdiğin renk nedir?
Mor.
Mor. Hmm. Bize burada mor renkli bir şey gösterebilir misin? Mor. Mor renkli bir şey. Ah, buldum. Mor renkli bir ağaç. Ay, ağaç mor renkli değil. Ben bulamadım, yanlış bulmuşum. Mor renkli bir şey buldum. Aa, buldum. Mor renkli bir şapka. Ay pardon, sizin şapkanız evet. Mor değil, sarı. Mor renkli bir şey arıyoruz. Mor. Arkadaşların üstü olabilir, kendi üstün olabilir, kitaplık olabilir, kuşlar olabilir. Mor renkli bir şey bul bize.
Kitaplıkta mor renk var.
Kitaplıkta mor renk var. Nerede var? Ah, mor renkli mi? Ay, ne? Aa, kitaplar. Tebrik ediyorum. Mor renkli bir kitap bulduk. Peki hanımefendi size bir şey sormak istiyorum. En sevdiğiniz hayvan?
Benim de kedi.
Senin de kedi. Bir kedi taklidi alabilir miyim?
Miau.
Miau. Bak yine dünya inen dünya. Gülce yaptı kedi taklidini. Gerçek kedi yok. Ay pisi pisi yapıyor. <laughs> Ya o kedi değil ya. Kedi değil. Ne kadar gerçekçi yaptın, tebrik ediyorum. Peki Gülce, büyüyünce ne olmak istersin? Büyüdün, kocaman oldun. Hangi mesleği yapmak istersin?
Müdür.
Müdür. Hmm. Bir okul müdüründen bahsediyorsun. Yoksa ha, okul müdürü. Hmm, çok güzel. Okul müdürü oldun. Peki okul müdürü ne yapar?
Ee,
Neler yapar?
öğretmenler ders bildi.
Evet. Öğretmenler ders bildirir. Hangi derslere gireceğini söyler. Okuldaki düzeni sağlar, değil mi?
Bir de şey, e,
Bir de şey, soru işareti, müdürün görevleri. Harika. İleride müdür olduğunda bunları öğreniriz, tamam mı? Müdürümüze şöyle kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki müdür hanım, bize ne hazırladınız? İhlas Suresini hazırlamışsınız. Bunu okumak ister misiniz? Lütfen buyurun, sizdeyiz. Yaklaş buraya.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul Allahu ahad. Allahu samed. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ahad.
Kocaman bir alkış aldık. Gerçekten çok güzel okudu. Tebrik ediyoruz. O zaman dünyanın elinden tutuyorsun ve aşağı dikkatli bir şekilde iniyorsun. Teşekkür ederiz. Defne Hanım, sizdeyiz. Bir alkış alıyoruz. Buyursunlar. Dünyanın elinden tutuyoruz ve buraya çıkıyoruz. Dikkatli oluyoruz. Teşekkürler. Hanımefendi hoş geldiniz. Daha demin arkadaşlarınızla oynadığımız oyunu sizle oynayabilir miyiz? Teşekkür ederim. Merhabalar. İsminiz?
Defne.
Defne. Defne Hanım kaç yaşındasınız?
Beş buçuk.
Beş buçuk. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir de bıçık. Yarım yaş var. Bu sefer ben çak yapacağım ya. Buyurun. Tebrik ediyorum. Peki hanımefendi bir sorum geliyor. En sevdiğiniz renk nedir?
Kırmızı.
Kırmızı. Bize burada kırmızı renkli bir şey bulabilir misin? Ah yer. O yeri ben göstermiştim. Bir de şurada bir kırmızı bulmuştuk. Bize başka kırmızı bulabilir misin?
Kitap.
Kitap. Ah, kitaplığımızda her renk kitap var. Tebrik ediyorum. Peki geldik. En sevdiğin hayvan.
Kedi.
Kedi. Hmm, bir kedi taklidi alalım.
Miyav.
Miyav. Ay, yine inandı. Bir daha yapsana.
Miyav.
Miyav. Bir daha yapsana.
Miyav.
Dünya. Ya Defne yapıyor. Sen de hep inanıyorsun ya. Gerçekten çok gerçekçi yapıyorsun. Arkadaşlar tebrikler. Taklitler çok gerçekçi oldu. Dünya inanıyor hepsine. Tebrikler. Peki Defne Hanımcığım büyüyünce ne olmak istersin?
Öğretmen.
Öğretmen. Öğretmen oldun. Öğretmen ne yapar? Ben bilmiyorum. Öğretmenler ne yapar?
Etkinlik yaptırır.
Etkinlik yaptırır. Çocuklara güzel şeyler öğretir değil mi? Ay çok güzel. Burada güzel güzel arkadaşlarım var. Güzel güzel çocuklar olacak. Onlara güzel şeyler öğretecek misin?
Evet.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki Defne Hanım bize Fatiha suresini hazırlamışsınız. Bunu okumak ister misiniz? Lütfen buyurun, sizdeyiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim.
Sıratallezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddalin. Amin.
Amin. Teşekkür ediyoruz. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Hemen dünyanın elinden tutuyorsun. Dikkatli bir şekilde aşağı iniyorsun tatlım. Teşekkürler. Ve sırada Günalp Bey, buyurun sizdeyiz. Kocaman bir alkış geliyor. Dünyanın elinden tutuyoruz. Dikkatli bir şekilde çıkıyoruz. Geldik bakalım mikrofonumuz uygun mu? Bir tık sanki aşağı indirmem gerekiyor. Sen sabit kal. Şöyle bir tık geri gel. Tamamdır. Merhabalar beyefendi. Daha demin arkadaşlarla oynadığımız oyunu sizle de oynayalım. İsminiz?
Günalp Kalkan.
Günalp. Oğlum hazır ol da konuşuyor. Vallahi tebrikler. Günalp kaç yaşındasın?
Altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tebrikler. En sevdiğin hayvan?
Yavru kedi.
Yavru kedi. Büyük kedileri sevmiyor. Küçük minnak kedileri seviyor. O zaman bize bir minnak kedi. Ya ben büyük... Bana bana kedi olsun. Ben kedileri çok seviyorum. Ama yavru kedi sevdiğin için bize bir yavru kedi taklidi yap. Mesela normal mi? Miyav. Miyav miyav. Bu büyük kedi taklidi. Bize daha küçük bir kedi taklidi yap.
Tamam. Miau, miau,
Bak yine. Dünya.
miau, miau.
Ne kadar gerçekçi yaptın. Dünya. Ay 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 affet. Ben kedi değilim. Bu da benim ayağım.
Miau, miau.
Bir dakika bir dakika.
Miau, miau.
Günalp yapıyor. Sen de inandın kedi arıyorsun ya. Ah dünya ah dünya.
Miau.
Oğlum gerçekten tebrik ediyorum beyefendi. Çok gerçekçi bir yavru kedi taklidi yaptınız. Tebrik ediyorum. Peki bir şey sormam lazım. En sevdiğin renk neydi?
Yeşil.
Yeşil. Bak yerlerimiz bizim yeşil. Bize başka yeşil renkli bir şey bul.
Ağaç.
<gasps> Ağaç.
Ağacın yaprakları.
Ağacın yaprakları yeşil. Tebrik ediyorum. Direkt buldun ya. Oğlum mikrofon ama biraz şöyle dur ki heh, zarar görme. Peki. En sevdiğin renk yeşil. En sevdiğin hayvan yavru kedi. Peki en sevdiğin meslek? Büyüyünce ne olmak istersin?
Uzay mühendisi.
Uzay mühendisi. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. İnsanın uzay mühendisi olası geliyor. Peki uzay mühendisi oldun. Çok güzel. Uzayda ne yiyeceksin sen? Uzayda biz ne yiyoruz? Uzaya çıktık böyle. Böyle uzay boşluğu. Orada kuru fasulye pilav yiyebilir miyiz?
Hayır.
Ne yeriz?
Sebze.
Sebze. Orada bile sağlıklı besleniyoruz. Tebrikler. Kendi yetiştirdiğimiz sebzeleri yiyeceğiz.
Ben orada salatalık severim. Salatalık.
Tebrik ediyorum oğlum. Vallahi tebrik ediyorum. Beyefendi harikasınız. Peki bir şey sormak istiyorum. Bugün bize Sübhaneke duasını hazırlamışsınız. Bunu okumak ister misiniz?
Okurum tabii ki. Neden olmasın?
Okurum tabii ki, neden olmasın. O zaman sizdeyiz. Bekliyoruz, buyursunlar.
Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebaruk esmük ve teala ceddük ve la ilahe hayrük.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Uzay mühendisimiz. Dünyayı yakından tanırsınız. O da zaten uzayda oluyor. O yüzden dünyanın elinden tutuyorsunuz. Dikkatli bir şekilde aşağı iniyorsunuz. Dikkatli olun. Teşekkürler. Hemen.
<laughs> Onun yerine söyleyeyim aleykümselam. Geçtik yerimize. Peki. Evet. Oturduk oturduk oturduk. Değerli arkadaşlarımız ve ekran başındaki arkadaşlarımız. Tanışma oyunumuz bitti. Sırada ne var? Oyunlar. Oyunlara geçiyoruz. Ve tanışma oyunumuzu bitirdik. Sırada oyunumuz var. Neredeyiz? Oyunumuzdayız. Eşleştirme oyunumuzdayız. Şimdi arkadaşlar burada çeşitli mesleklerimiz var. Bu mesleklerin karşısında kullanılan malzemeler, araçlar var. Bunları eşleştirmemiz gerekiyor. Ama ben bu oyunu bilmediğim için bilen bir arkadaşımdan yardım alacağım. Dünya, bana yardımcı olur musun bu konuda? Teşekkür ederim. Şimdi ben buradan bir tane hmm, malzeme seçeyim. Bakayım bakayım. Hmm. Kömür. Bu kömür hangi meslekle eşleşebilir? Bana yardımcı olur musun? Teşekkür ederim. Buyurun lütfen. Bakalım. Dünya kendinden emin. Bakalım doğru yere geçecek mi? Bakalım bakalım bakalım. Oo, evet ben küçük bir yardım oluyorum. Doğrusun, doğru yere yakaladın. Tebrik ediyorum. Bakalım nereye koyduk? Madencinin yanına. Kocaman bir alkış alabilir miyiz dünyaya? Dünyacığım teşekkür ederim. Ay selam da veriyor ya. Ne kadar nazik, ne kadar kibar bir dünya. Tebrik ediyorum. Peki arkadaşlar, dünyanın yaptığı gibi siz de mesleklerle malzemeleri eşleştirebilir misiniz? Tebrikler. Alya senden başlıyoruz. Gel bakalım tatlım yanıma. Kocaman bir alkış alıyoruz. Alya'cığım yerden bir meslek seçiyorsun. Ay pardon, bir malzeme seçiyorsun. Mesleğin yanına yerleştiriyorsun. Seç bakalım bir tane. Bakalım bakalım. Hmm, ne seçtiğini bir de şöyle gösterelim. Bakalım ne seçilmiş. Hmm, boya. Acaba bu boya nereye geçecek? Bir bakalım. Bir bakalım. Boya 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 boya. Hoppa, boyacı abimizin yanına geçiyor. Kocaman bir alkış aldık. Tebrik ediyoruz. Hemen dünyanın elinden tutuyorsun ve geçiyorsun. Geldik Zahit Bey. Zahit Bey buyursunlar. Bakalım buradan bir meslek seç bize. Ay pardon, teşekkürler. Teşekkürler. Buradan bir malzeme seçiyorsun, bir mesleğin yanına yerleştiriyorsun. Bakalım Zahit'ciğim nereye yerleştiriyorsun? Oh, bu ne? Ah, ben bu arabayı çok severim. Ambulans. Gerçekten ambulans. Değil mi? Bu ambulans mıydı? Ha, polis arabası. Polis arabasını ben itfa... İtfaiye... Oğlum itfaiye de seni kandırmışlar. Bu polis... Bir dakika. İtfaiyeymiş, ben yanlış görüyorum. Dünya sen de beni uyarıyordun, kusura bakma. Bu itfaiye. O zaman itfaiye arabasıysa onu nereye yerleştirmemiz gerekiyor? İtfaiyecinin yanına. Kocaman bir alkış aldık. Tebrik ediyoruz. Hemen dünyanın yanına geçiyoruz. Elinden tuttuk. Sırada hanımefendimiz buyursunlar Gülce Hanım. Alkışlarla alıyoruz. Şimdi buradan hangi malzemeyi seçiyorsun tatlım? Ah. Tebrik ediyorum. Uzay mekiği seçti. Bununla biz nereye çıkıyoruz? Uzaya çıkıyoruz değil mi? Bak uzay mühendisimiz var bilir. Bununla böyle uzay... Ne, ne yapmaya çalışıyorsun efendim, anlamıyorum seni. Sen mi yapacaksın? Hayır, Gülce yapacak. Ne oldu? Ne? Hey gidey, ne uzay mekiklerine bindik diyorsun. Onu ne, anlatan bir şey. Aa, üzüldü. No, iyi misin? Ben anlamıyorum. Gülce bu uzay mekiği mi? Ne bu?
Aa yeme... Tencere, sen bana onu mu anlatıyordun? Affedersiniz. Hanımefendi buyurun, tencere nereye gidiyor? Ay aşçı ablamızın yanına gitti. Kocaman bir alkış aldık. Tebrikler. Hemen dünyanın elinden tutuyorsun. Dikkatli bir şekilde geçiyorsun. Defne Hanım buyursunlar, sizdeyiz. Defne Hanımcığım, burada iki tane malzememiz kaldı. Nereye alıyoruz? Hangisini almak istersin? Aa, teşekkürler, bunu alabilir miyim? Kuş kanatları. Kuşlar bunlar olmadan uçamaz. Bunu böyle kanatlarını takıyorlar. Vek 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 diye uçuyor. Ha pardon, kuş ayakları. Ha, kuşlar bunlarla böyle vek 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 diye. Pa bir de. Aa, ah tabii tatil yapamadı. Bu sezon tatil yapamadı. Yüzmek istiyor. Yüzmeye gitmek istiyor. Anladım. Ne? Pa ha bir dakika, ben yanlış anladım. Hanımefendimiz bu ne? Palet. Ben yanlış anlamışım. Kusura bakmayın. Paleti nereye yerleştiriyoruz? Orada bir dalgıçımız var. Kocaman bir alkış aldık. Tebrikler. Hemen dünyanın elinden tuttuk ve geçtik. Günalp oğlum bir bekle, ben seni bir alkışlatayım. Gel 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 Günalp'cim gel. Dünyanın elinden tuttuk. Kocaman bir alkış aldık. Tebrikler. Uzay mühendisimiz geldi. Uzay mühendisi. Şansa bak, uzay mühendisi ne geldi bir bakabilir miyiz? Oğlum mesleğinde kullanabileceğim bir şey geldi beyefendi. Bu ne? Bir roket. Bu roket nereye gidiyor? Astronotun yerine gidiyor. Kocaman bir alkış aldık. Tebrik ediyoruz. Dünyanın elinden tuttuk ve yerimize geçtik. <laughs> Aleykümselam. Hayır, vurmuyoruz lütfen. Cici Dünya, çok teşekkür ederiz. O sana çak yaptı da elini denkleştiremedi. Peki, oyunlarımızı ve bu güzel eşleştirme oyunumuzu bitirdik. Sırada hediyeler var. Haydi bakalım hediyelere geçelim. Evet arkadaşlar, tanışmamızı bitirdik. Oyunlarımızı bitirdik ve sırada ne var? Hediyeler var. Hediye vakti. Hediyeler için hazır mısınız? Tebrik ediyorum. Arkadaşlar ben şimdi buraya oturdum. Sırayla sizleri çağıracağım ve burada şekilli balonlarımızı yapacağız. Hemen başlayalım. Zahit'ciğim gel bakalım dostum yanıma. Bir balon seç buradan. Bir alkış alabilir miyiz Zahit'e? Bir alkış alalım. Çek çek onu, çek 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 çek. Turuncu renkli bir... Gelmiyordu. Gel şuraya, şuraya gel. Çek bakayım. Çektim, balon gelmiyor. Ay geldi. Buradaymış. Tamamdır. Şimdi Zahit'ciğim burada duruyorsun. Şöyle dur. Teşekkürler. Şimdi ben sana balonunu yapacağım. Ne istersin? Köpeğimiz var. Kelebeğimiz var. Çiçeğimiz var. Şapkamız var.
Şapka.
Şapka. Sana bir adet turuncu şapka yapacağım. Olur mu? Olur. Bakalım turuncu şapkamız nasıl olacak? Ay umarım patlamaz. Sana güzel mi güzel, tatlı mı tatlı bir şapka yaptık. Çok güzel. Hemen ne yapıyorsun? Dünyadan da hediyeni alıyorsun. Kocaman alkışlarla Zahit'i yerine alıyoruz.
Ali Hanım buyursunlar. Ali Hanım sizdeyiz. Buyurun. Bir alkış alalım Ali Hanım'a. Tebrikler. Buyurun gelin, yanıma gelebilirsiniz. Bir balon seçiyoruz. Çek onu. Çek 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 çek. Bundan ne yapıyoruz sana? Köpek.
Kelebek.
Kelebek. Bir adet kelebeğimiz var. Bakalım kelebeğimiz nasıl olacak? Şöyle durduk tatlım. Şöyle durduk. Teşekkür ederim. Bakalım kelebeğimiz acaba nasıl olacak? Kelebek yaptık. Boink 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 boink. Artık böyle piu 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 uçabilir. Al bakalım kelebeğini. Dünyadan da hediyeni alıyorsun. Kocaman alkışlarla arkadaşımızı yönlendiriyoruz geçtik yerimize. Geldik sırada Gülce Hanım. Gülce Hanım buyursunlar. Ne seçiyoruz? Çek tatlım. Tamamdır. Gel yanıma. Çek yanıma. Kısa mı? <laughs> Uzayacak bu, merak etme. Ne istiyorsun? Köpeğimiz mi? Siz de mi kelebek istiyorsunuz? Size de bir kelebek yapalım o zaman. Bakalım şişirdiğimizde boyu aynı kalıyor mu? Aa! Demek ki şişirdiğimizde uzayabiliyormuşum. Sana iki kanatlı bir kelebeğini yaptık. Ne yapıyorsun? Dünyadan da hediyeni alıyorsun. Kocaman alkışlarla arkadaşımızı gönderiyoruz. Defne Hanım buyursunlar. Sizdeyiz. Bakalım Defne Hanımcığım yanıma geldin, yanıma geldin. Şuradan bir tane seçiyoruz. İstediğini alabilirsin. Sarı. Sarı rengimizi aldık. Ne istersin? Kedi. Köpekle kedi hemen hemen aynı oluyor. Hayırlı olsun. Hediyenizi de alıyorsunuz dünyadan. Kocaman bir alkış alıyoruz. Geçtik yerimize. Rica ederiz tatlım. Aman iyi misiniz? Günalp Bey buyurun. Sizdeyiz. Hemen yanıma geliyorsunuz. Buyurun. Bir alkış alalım Günalp'e. Tebrikler. Özel mühendisi. Gel şöyle yanıma. Oğlum şöyle dönsene. Ne istersin? Çek bakalım senin rengi. Çek nerede? Yeşil. Aldık yeşilimizi. Ver bakalım. Ne yapacağız bundan? Köpek, kelebek, şapka. Şapka. Siz de şapka istiyorsunuz. O zaman size bir şapka yapalım. Bu da sizin şapkan. Aman dur, kulaklarına zarar gelmesin. Heh. Dünyadan da hediyeni alıyorsun. Alkışlarla arkadaşımızı uğurluyoruz. Kocaman bir alkış. Hemen yerimize geçtik. Günalp'cim yerimize geçtik. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, hediyelerimizi de verdik. Hediyelerinizi de aldınız. Şimdi ne vakti? Veda vakti. Haydi bakalım veda vaktine geçelim. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Arkadaşlar eğlendiniz mi? Duyamadım. O zaman sizi kocaman alkışlıyorum, tebrik ediyorum. Diyanet T V'de Bir Çocuk Bir Dünya'nın sonuna geldik. Başka bir bölümde daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkes el sallıyor arkadaşlar.
Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.